Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in yeni bölümüyle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz haftada iki defa P U B G Mobile geliyor. Aslında ben bunu salı günü atacaktım ama atamadım. Ve cuma günü gelecek ikinci P U B G Mobile videomuz. Fazla uzatmadan Erangel'e girelim. Bu videoya üç like bekliyorum. üç like atmayı unutmayın. Haftada iki defa gelecek. Pazar günü de video gelebilir. Yani ben Cuma, cumartesi günü falan yokum. Yağmur ses geliyorsa da özür dilerim. Yani üç like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ben notları falan toplayayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ben notlarımı topladım. Gördüğünüz gibi şunu da atalım. Şunu da atalım. Gördüğünüz gibi U M P ve A K M var elimde. Gördüğünüz gibi çatışma geldi. Quarry'e atladım. Biliyorsunuz ben Quarry'yi çok severim. Söylemiştim. Pochinki'ye doğru gidiyorum arkadaşlarımın yanına. Tanımıyorum ama takım arkadaşlarımın yanına gidiyorum. yirmi dokuz kişi kaldı. Yani bizim takımı sayarsak zaten iki kişi kalmış. Benim arkadaşımın yanına gidiyorum. Olamaz ya, çok kasıyor. Çok sekiyor. Ya bot ya. Her şeyi batırıyorsun kardeşim ya. Oha, şuradan da geliyor. Sakinleşmemiz lazım. Sakinleşmem lazım. Olamaz geldi. Sakinleşmem lazım. Çok gerildim. Bayağı bir gerildim şu an. Bayağı bir gerildim. Bayağı bir gergin an yaşadım şu anda. Loot'a falan bakamayacağım. Hemen basacağım gaza gideceğim. Her an ölebilirim. Çok heyecanlı. Kalbim çok tık tık atıyor şu anda. Şöyle hospitalin oraya doğru gidelim.
Orada biri vardı. Bas abi Ruins'e gidelim ya. Ama şöyle biraz şöyle dolaşıp gideceğim. Uf, kalbim tık tık atıyor. iki yüz basıyor. Yani çok heyecanlıyım. Kalbim yani duracak gibi hissettim. Tamam. Bakıyorum üç taraftan adam geldim. Yani bot zaten öldüremezdim. Yani bot her şeyi batırdı. Silah sesini duyanlar falan oldu. Adam öyle de gelmiş olabilir. Kalbim tık tık attı yani. Üç leşimiz var. Ve henüz on iki kişi kaldık. Uf, kalbim tık tık atıyor şu anda. Şu buggy'e binelim de gidelim bari. Bizim takım arkadaşını da alabiliriz. Alalım mı? Haydi alalım onu da. Şu çalıları adam geçiyor gibi hissediyorum. Adam varmış gibi geliyor. O yüzden bakarsam özür dilerim. Çünkü sıkıntılı olabilir. Şuradan gidelim. Sıkıntı. Sıkıntı olabilir. Biri karla sıktı ama. Neyse bizim takım arkadaşının yanına gidelim bari. Ağrı kesici. Videomuz yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Hala az kişiyiz. Hala yer değiştirmiyor. Şu anda yağmur yağıyor. Ger- gerçekte yağıyor. Oyunda değil. Bizim arkadaş gelirse. Neyse arkadaşlar, on kişi kalsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Yani dört kişi kaldık. Ve bir araba şurada dolaşıp dolaşıp duruyordu. Aa, araba patlamış. Orada dolaşıp duruyordu şimdi. Büyük ihtimal şuralarda var biri. Yavaş yavaş şu ağaca gidelim.
Alan hemen arkama gelebilir. Dikkatli olmam lazım. Yani değişik sesler gelirse özür dilerim arkadaşlar. Mesela araba falan geçiyor sokaktan. Drop atmış. Nereye atmış? Nereye attı lan? Şuraya atmış. Kesin ona biri gidecek. Kesin. Hissediyorum. Yani ben şu dağa gideceğim. O dağdan daha iyi olabilir. Hadi lan bir birincilik gelelim. Kanalımda şu an bir tane birincilik geldi. O da işte arkadaşlar burada. Dikkatli olmam lazım. Onlar biraz daha aşağı gitsin. Arkadan dolanacağım. Beni görebilirler. İki kişi kaldık. Yok, üç kişi kaldı pardon. Şöyle dolaşayım. Beni görmesinler ya. Ölmek istemiyorum. Ne oluyor lan?
Evet, iki kişi kaldı. Çok heyecanlıyım. Kalbim tık tık atıyor. İnşallah beni görmez. O kar doksan sekizdi. Şu ağaçtakine neden sıkmıyorsun diyorsunuz ama. Uf. Kafaya vurdu galiba. Çok güzel vurdu. Allah'ım ne olursun kazanayım ya. Bu adam nerede hiçbir fikrim yok. Kar sıkan. Teke tek. Teke tek. D P ile dört leş aldım. Ne lan? Abi neden bu kadar heyecanlı aslında? Hiçbir fikrim yok benim. Adam nerede ki ya? O adam nerede? Çok merak ettim şu an. Şuraya doğru gitmem lazım. Şu ağacı hemen geçeyim. Hızlıca. Alan iyice daralıyor. O adam nerede ki? Biraz daha gitmek zorundayım. Burası iyi. Ama burası iyi. Biraz daha git gidebilirim ama oralarda adam yatıyor falan olabilir. O benim öldürdüğüm adam şu tarafa doğru bakıyordu. Yani ya beni arıyor ya da adam orada. Yani inşallah arkamda değildir. Alan ondadır büyük ihtimal önümdeyse. Yani, yani ölmek istemiyorum. Birincilik istiyoruz. İyi durdurabilirim ama durdurmak dur, durdurmayacağım. Bu heyecan bu yerde durduramam. Alan geldi.
Hemen şu ağaca geçeceğim. Alan ben de. Şu çalının içine girsem beni görebilir mi? Olamaz. Gördüm. Olamaz ya. Olamaz ya. Öldüm. Oha, geceymiş gibi. Dört leşle ikinci oluyoruz. Gene ikinci oluyorum arkadaşlar. Yani kalbim tık tık attı. Hem de adamı göremedim. Bana sıktıktan sonra etrafa baktım. Sonra görebildim. Son anda görebildim. Bir tane sıktım adamı ama adam Kar doksan sekizle kafamdan sıktı. Vay be. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Gene ikinci olduk. Geçenki P U B G'de de ikinci olduk. üç kişinin arasında kalmıştım ama bu sefer tek tekti. Birinci olmamı istiyorsanız like patlamasını yapmayı unutmayın. Bir Perşembe günü P U B G Mobile videosunu bekleyin. Bu videoyu üç like bekliyorum. Haydi görüşürüz. üç like atmayı unutmayın. Yorum, yorum ve like atın. Haydi görüşürüz.